Tamam dostlar bugün sizlerle birlikte e, Kohumumla Among Us oynayacağım adı İbrahim'dir O da ondan video geçecek Bəli dostlar geldi İbrahim neredesin? Değil dostlar İbrahim kırmızıdır Sami boş ol Dostlar onun sesini alırım ki öyle şey, Ya kremi ya da katil olsa işitmesinler Oyna özünüz olsa bir şey 8 sefer Hadi bakalım başlayalım. Niye sonra tut? Bel dostlar devam edelim. Şuradan Communications'dayız. Bir dakika buranın adı var. Ha şiit. Sen kestin. Hadi bakalım dostlar. Gelirik. İbrahim'den biraz korkuyorum. İbrahim de Ona göre 93. Onu değil? Aha, ala. Elin de Hayır. Öldü dostlar. oyun bitti. Dostlar neyse bir oyunda göre bu çok pis oyun oldu değil mi ya? Oksigen orada saniyesi var da. 3 saniye 2 saniye 1 saniye oldu. Naruto. Niye pembe renge? Ben erkek dediğim pembe Be. Bel dostlar oyunu atıldı indi başkasına yeri başkasına girerik. Bel dostlar geldik. Elif adlı bir kız da geldi. İbrahim narin doğmuşsan bu defa İbrahim. Hiç sultan Süleyman'daki fazla okşam seni hani kask takmasın. Hadi bakalım. Hadi start. Hazır ver. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Niye böyle daha şu? 0, 0. 0. Hı hı. Dostlar. Oynuyoruz. Oğlum ben niye böyle başlıyorum Yalnız biraz heyecanlıyım. Açık söyleyeyim. Mən tapdım. Bu şey yan, nədir? Ben Ninja a modul düplər. Şey, Shylstone yuxarı doğru çıxırdım. Orda gördüm, ölübəri yatmışdı məndə radadı. Mənim evim məndə yox. Mən, deyini. mən də Sakura deyirəm. E? Hə? Mən də Sakuradır. Mən şey, Shylstone yuxarı gətirdim. Yəni mən heç e e e kəs eşitmirəm. orada ölü gördüm. Mən vermeyin axı ah, mən deyiləm. Hayda. Oğlum oyun vid, vid, video maraqlı <laughs> insan. Ay, qaç, qaç, qaç. Qorxdum evvel bunlardan. Ne oldu lan? Gidelim dostlar. Ora kəsdilər. Bunu qorxuram. Nə oldu? Ay da. Valla deyirəm. Məncə budur, budur. Yaşıldı məncə. Məs... Öldürüb də reportluğubdu. Ola mən? Öldürüb reportluğub. Hayda, eşitmirlər. Mən öldürüb reportluğubdu məncə. Valla yaşıldı. Hı. Bence yaxşı oldu dostlar, mənim fikrimcə yaradı. Nə bileyim ey, nə bilim ki, kimə şey sən su bilmirəm daha. Impostor kimdir? Elif dediler, bakalım, bakalım. Elif nasıldı? Böyle bir fos dostlar. Aha, ela. Bir imposter kaldı bu arada dostlar. Olmuyup İbrahim mesela tısıramı? Gelme dayanma. İbrahim'lanku. Ko. Bence ben İbrahim ha bak şey. Doğrusu ben İbrahim'i yetişmedim. Əl dostlar İbrahimi də öldürdük. Elif də imposter idi, yoldaş öldürdü də. Çox danışanmadı. Ona görə. Mən dəsən bunu öldürdüm, onu öldürdüm ona görə. Çık ki Nəcis Amma yaxşı öldürdüm ha, amana qaldı. Deyim ya dostlar, İbrahim tüküdü, yan o taxtada da eşitməsin deyə. Amma daha eşitsədən nə olacaq ki, ölüb tutayı o çoxdan. Ruhum mənim yaxınlıqımda deyindikədir. Bu axırıncı oyunumuz dostlar. Bəlkə bir oyuna girə. Hə, dostlar, bundan sonra bir oyuna girəy bu axırını amma yaxşı oldum ha, impostor oldum ha. Hani bu adamlar? dakika burada elektrik sekesek. Gelin buraya gelin. Gel <laughs> de. Yoksa bunlar orada da. He. Ben de yaşlı artık bir söz sat. Aa! Yemek ayda tuzu tuzu tuzu. Tuzu. Aa tuzu gitti. Tamam beyler kazandık. İbrahim ya ya da takla ben bilmem kazandı kazandı. Gözes kim dostlar birinciyim Bir oyunda nezir ondan sonra videonun yavaştan sonuna gelecek. Ve victory Elif de kazandı. Oyundan çıkmayın ben çıkmam çünkü. Tamam tamam. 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 Amma yaxşı oldu, dostlar. Əslində biraz ə, maraqlı ola bilərdi. Yəni dostlar, şey, danışardım verəmirəm onu öldürdüm indi ventigedim. Prosta İbrahim yan otaqda otururdu, də ya danışmadım. İşlərin i̇şte, nə bəni qurtardı. Ay, necə tutdu məni, hə, sənə dəymə. Qat var, dəgaspa. Dəyməsən. Yalan burası. Sıxdırdım səni, <laughs> öldü. Dostlar, dostlar oyun atdı, mənə başqa oyuna giririk. O zaman girəlim. Bəli, dostlar, girdik. Baxın, turumuz uzayır. Dostlar, bu arada heç maraq etmirsiniz, asubun videosunu bilirəm, yorumlarda yazırsınız. Naraltun min, dostlar, o da tezliklə gələcək saat də çəkmişdim ya dostlar, prosta verirsiniz. İnan bir e, şey e, orada çatışma omazlığı oldu dostlar. Şey yaddaşda olmuyor be. Mən də yarım saat boş-boş danışmışam özümcə. Amma narahat olmayın dostlar. Sizə belə bir xəbər verim. İndi tətildən çıxmışam. E, Novruz bayramı tətilindəyəm. Ona görə İkinci evimizdə ev və ikinci evin ev loqum çəkəcəm. İndi ikinci evimizdə ehtiyac. İkinci evimizə PlayStationu gətirmədik. Ona görə çəkə bilmirəm bu zəlası dostlar. İbrahim dur. Məncə Var dostlar İbrahim ben daim oldu. Vallahi ben değilim. İndi Allah'dan düşmüyorum. O zaman ben değilim ya. Ya bakın çocuklar bana vermeyin. Kremayım. Ben mi gidiyorum? Hayda. Kapıyı kapattılar. Ben bu butona basıram. Ben bastım çünkü İbrahim'de, İbrahim İbrahim'e oy verir zamana göre bastım. Yalıram İbrahim. Hadi bakalım. İbrahim'in bize oyunumuzu verdik. Hadi İbrahim iyi oğlum. Ayo eşit olmuş. İki de skip verip dostlar. Hayda niye İbrahim ne bilirim de. Ya şimdi basacağım butona. Dur. Sus. Sus. Susana buton. Neyse dostlar biraz görev edeyim sonrası. Kapını da bağlayıblar axı. Nereye çıkacak be? O manyaklar. İbrahim de bilirim valla. Bu da baktık. Gidelim görev edeyim. Оп. То старинана videonun da sonuna geldik. Eğer bu videoya 10 like gelirse başka dostlarımla da, dayım oğluyla, bim oğluyla da oynayacağım. Özellikle yaxşı bakın. Hoşçakalın.